Somebody to lean on.
Aa, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Aa, bugün de çok kötü ya. Çok fakirim hala. Uf. Gideyim de bir fak- zenginin yanına gideyim bir. Merhaba.
Aptal köleler çalışın lan. Çalış lan.
Zengin bağırıyor. Ne oluyor acaba orada? Bir yanına gideyim zenginin.
Çalış lan.
Bir zenginin yanına...
Çalış.
Zengin.
Çalış lan. Ne oldu lan?
<laughs> Lan ne?
Kodumun fakiri.
Zengin. Zengin.
Ne var lan köle?
Merhaba zengin, nasılsın?
Senin gibi fakirler benim olduğum yere giremez. Aptal. Saldırın lan. Saldır.
Zengin, lütfen durur musun?
Ne oldu? Ne istiyorsun? Yine para mı istiyorsun?
Evet, bana para verir misin?
Gel. Al sana. Makarna yoksa pasta yesinler. Al lan şunu. Geri zekalı o fakir. Al lan. Al makarnan yoksa pastaya.
<laughs>
Odumun geri zekalısı öldü bile.
Seninle bir şey yapacağız. Seninle bir deney yapacağız.
Yuppi. Ananı babanı.